Herkese merhaba. Bugün Meri ile yine yarışıyoruz programımıza. Hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yarışıyoruz programımızdaki oyunumuzu hemen size anlatıyorum. Öncelikle scooter'dan şuraya doğru geliyoruz ve bu yastıkların olduğu yere geldikten sonra scooter'dan hemen inip yastıkların üzerinde zıplamaya başlıyoruz. Halıya değmeden bu beş yastığa bastıktan sonra bu pembe olan yastığın üstünde durup buradaki hayvanlardan balık olanını seçiyoruz. Balık olan hayvanı aldıktan sonra burada bizi bekleyen bir arabamız var, aracımız var. Aracımıza biniyoruz ve son aşama, yarışmamızın son yani final bölümü olan...
Hadi bir, hadi başla. Hadi.
Dur, final kısmını da anlatayım, öyle başlayalım, olur mu? Son olarak da balığı aldık, arabaya bindik ve içlerinden sarı olan rengi seçip boyama yapıyoruz. Doğru renkle boya oyununu oynadıktan sonra yarışı kazanıyoruz. Hazır mıyız? O zaman zile basalım mı? Evet arkadaşlar, başladık. Meri çok hızlı bir yarışmacı. Hemen yarışmasına başladı ve scooter'ıyla yastıkların yanına yanaştı. Şimdi yastıkların üzerine basıp pembe olan yastığın üstüne çıkacak. Bakalım Meri bu işlemi kaç saniyede yapacak? Bakalım Meri ne yapıyor? Meri scooter'la geldikten sonra yastığa basman gerekiyor hayatım. Meri başka yöntemler deniyor. Çok akıllıca tek bir yastığa basarak balık, balık seçmiştik, balık. Balık olanı bakalım. Bravo Meri! Balık olanı aldı. Hemen arabaya bindi. Arabaya bindi ve gidiyor. Son final kısmına gidiyor. Yarışmamızın son kısmı olan final bölümünde sarı renkli boyayı bulacak. O boyayı alacak ve resim yapacak. Sarı renkli olan boya. Bakalım içinde sarı var mı? Sanki ben görüyor gibiyim. Sarı renkli boya yaptıktan sonra yarışı kazanacaksın. Onu daha sonra yap. Önce sarıyı seç. Maalesef Meri duvar, e, duvar diyorum, tahta boyasıyla yani siyah renkle boya yapmayı tercih etti. Bu durumda Mary'yi diskalifiye etmek zorunda kalıyoruz. Yarışmamızdan eleniyorsunuz Meri Hanım. Sarı rengi seçecek misiniz?
Bravo! Bravo! MERİ Hanım sarı renkli boyayı seçti ve resmini yaptı. Şimdi ise yarışmamızın kazananı oldu. Kendisini alkışlıyoruz. Meri'cim kendini alkışlayabilir misin? Hayır mı? Kim alkışlasın seni, ben mi? Peki o halde ben Meri'yi alkışlıyorum ve kazanan kişiye vereceğimiz ödülü açıklıyorum.
Hadi
Bravo! Kazanan kişi Bonibon yiyecek. Bugün MERİ ile renkleri ve hayvanları tanıyoruz. Oyunumuzun yarışma bölümü bitti. Bir sonraki bölümde Bonibon yedikten sonra görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> Bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Bonibon! Hadi bir daha oynayalım.